Malzemesini de koyuyoruz şu şekilde. Bunu bu şekilde koydum. Evet arkadaşlar, kısık ateşte bu şekilde kızartın. Beraber el açması ıspanaklı gözleme yaptım. Çok güzel oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Harika. El açması gözleme yapacağım. Ispanaklı. Çok güzel ıspanaklarım. Koyu ıspanağı gibi. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Taze, küçük küçük. Arkadaşlar gözlememi malzemesini hazırladım. Bakın iki bardak su koyuyorum. Oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Soğuk olmasın suyunuz. Oda sıcaklığında. iki bardak su koydum. iki kaşık sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağı isteyen zeytinyağı da koyabilir. Gözlememin içi için. Elma sirkesinden koyacağım. Üzüm sirkesi varsa üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Bir kaşık da elma sirkesi koydum. Evet, tuzunu da atıyorum arkadaşlar. Tatlı kaşığı kadar tuz koyun arkadaşlar. Ben tam doldurmadım ölçümü. Alabildiği kadar da un koyacağım. Yumuşak bir hamur tutacağız. Bunları güzel bir eritelim. Tuz erisin arkadaşlar, içinde malzemeyi karıştırın. Evet. Doruklamını bir bardak un koydum. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız arkadaşlar ona göre ayarlayabilirsiniz. Az yapmak isterseniz az, çok yapmak istiyorsanız çok. Benim bardağım büyük. Porselen bardak arkadaşlar. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Biraz yoğuruyorum arkadaşlar. Masamın üzerinde de yoğuracağım. Biraz kabım ufak. O yüzden yavaş yavaş yoğurmak zorunda kalıyorum.
Yoğurdum arkadaşlar. on dakika yoğurdum. Bakın elinize yapışmayan bir hamur olsun. Yumuşak, elinize yapışmayan bir hamur yapın. Özlerini ne kadar yoğurursanız hamurunuz o kadar güzel olur. Özlü olur arkadaşlar. Sadece iki bardak suyu. Siz ununu, suyunu kendiniz isterseniz saat bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Kabımı alıyorum bu şekilde. Üstüne streç kağıdı çekeceğim. Streç. Buzdolabı poşeti de olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi şu şekilde ayırıyorum ortadan. Biraz un sepeleyelim. Yuvarlayacağız arkadaşlar. Pazıya böleceğim. Evet, şu şekilde pazılıyorum. Pazladıktan sonra iyice pazılansın. Bu şekilde de yuvarlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. İster bu şekilde avucumuz içinde baş baş. Üzerine bu poşeti tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Evet, ıspanağımı yıkadım. Güzel gelen doğradım. Doğradıktan sonra yıkayın. beş on su değiştirin çok kumluysa eğer. üç adet soğanım var. üç adet soğanımı da ince ince yıkayıp soydum. Bunlar ıspanak arkadaşlar. İnce ince doğruyorum soğanlarımızı. Ispanağımı içine koyuyorum.
Tuzunu da atacağım. Tuzuyla beraber kızıyor arkadaşlar. İsteyen kavurabilir. Ben kavurmadan yapıyorum. Gayet çok güzel oluyor. Evet.